Your arrival here and your exhibition here, how did it happen?
Yes.
Like all the thing, the organization, the idea, how did it occur?
It's all because of Bekir Kaya and Kenny Tan, because of their energy and their vision. So they invited me to make this exhibition here in Tareria in Van. And as curator, Kenny Tan came to France, and we choose to work together.
Hı hı. Hı hı.
That's the first part. I can't.
Bekir Kaya sayesinde oldu benim buraya gelişim aslında. Kendisinin enerjisi ve vizyonu sayesinde böyle bir fikir doğdu ve ben buraya gelişim gerçekleşti.
Kenny Tan.
Ayrıca da sanat yönetmeni Kane de bu işin bir parçasıydı. Onun da burada önemli bir rol oynadı buraya gelişimde. Bunları söyleyebilirim. İlk şey olarak devam edecek.
Yes, it's. I'm. This is today.
Hı hı.
This is the second time I come to Tareria in Van. The first time was in September, and at that moment I didn't know the place.
Hı hı. Hı hı. Bu benim ikinci gelişim buraya.
Hı hı.
İlk gelişim Eylül ayındaydı. Eylül ayında geldiğim zaman buranın nasıl bir yer olduğunu ve nasıl bir organizasyon olduğunu, nasıl bir kültür ve sanat merkezi olduğunu bilmiyordum. Ama artık şu anda daha bir ikinci gelişim olduğu için biliyorum.
Sevmiş mi? Beklentisini karşılamış mı peki?
And did it meet your expectations, this place? And did it meet your expectations, this place?
Oh yes, very largely beyond my.
Yeah? Did you like it? Diyor benim beklentilerimin ve hayalimdeki, yani beklediğimin çok daha üzerinde bir yerle karşılaştım.
The level of exhibition here is as high as in any place, like in Paris, in London, or in New York.
Onu söyleyebilirim. Hı hı. Hı hı. The what?
The level of the exhibition, the quality, the standard is as high as what we did in Paris, in London, in New York, here in Tareria.
Oh, the level. Aha. Aha. Yeah. Aha. Bu serginin hazırlanışı ve organizasyonu, serginin doğası itibariyle çok üst bir seviye olduğunu söyleyebilirim.
Çok güzel.
Hı hı.
Çok adeta Paris, Londra ve Batı'daki böyle sanat sergileri bakımından çok özel yerlerle mücadele edecek, karşılaştırılabilecek seviyelerde olduğunu söyleyebilirim.
Aa, teşekkürler. <laughs>
What do I want to say?
Is I come back this time, and between the first visit and this time, I went back to my home in France, of course, but I made this painting, especially for today's event in Tariria.
Hı hı. Hı hı. Ben Eylül'den sonra, hani buraya ilk gelişim olan Eylül ayından sonra ülkeme döndüm, yani Fransa'ya döndüm, evime döndüm. Ve orada şu anda asılı olan şu tabloları sadece bugünkü Tariria'daki sergi için aslında gerçekleştirdim. Buraya yönelik bir şey yarattım.
Çok iyi.
And yesterday, with my little daughter, we went to see the lake, the beautiful Van Lake, and the colors change all the time.
Hı hı. Yeah.
It was very inspiring.
Hı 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 hı.
And I hope with this inspiration for the next time, if I have chance to show something again here, to make something which is inspired by the environment.
Hı hı. Hı hı. Dün itibariyle kızımla beraber Van Gölü civarına bir gezinti yapabilme imkanı oldu. Ve şu dikkatimizi çekti. Göldeki renkler fazlasıyla değişkendi ve çok çeşitli renkler vardı. Bu aslında bana bir yandan da ilham oldu diyebilirim. Umarım fırsat olursa üçüncü gelişimde burada yine böyle bir organizasyon veya bir sergi olabilirse bu ilhamı da sanatsal çalışmalarıma yansıtmayı planlıyorum.
It's all from my own environment, my life, the plants, the flowers I plant, and the very much from literature.
Hı hı. Hı hı. Fazlasıyla aslında kendi ekmiş olduğum çiçeklerden ilham alıyorum. Ama bunların yanı sıra da edebiyatı söyleyebilirim.
Hı hı.
Bu ikisini söyleyebilirim ilham aldığım değerler olarak.